Salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Birinci zeyl, makam itibariyle 25. söze ilhak edilen zeyillerden 7. şuanın 1. makamının 17. mertebesidir. Bu dünyada hayatın gayesi ve hayatın hayatı iman olduğunu bilen bu yorulmaz ve tok olmaz dünya seyyahı ve kainattan Rabbini soran yolcu kendi kalbine dedi ki, aradığımız zatın sözü ve kelamı denilen bu dünyada en meşhur ve en parlak ve en hakim ve ona teslim olmayan herkese her asırda meydan okuyan Kur'an-ı Mucizül Beyan namındaki kitaba müracaat edip o ne diyor bilelim. 7. Şua namında bir risale var. Bu risale kainattan seyyahı, kainattan Halık'ını soran seyyahın müşahedatı diye başlıyor. Orada Üstad Hazretleri işte böyle deliller getiriyor. Kainattan, yağmurdan, semadan, işte meleklerden, o peygamberlerden derken sırasıyla böyle, böyle deliller getiriyor. O delillerden bir tanesi de Kur'an-ı Kerim'den şey yapıyor. Kur'an-ı Kerim büyüklüğünü izah ediyor o derslerde, o kısımda. Burada da bu akşam inşallah biz Kur'an-ı Kerim'in işte efendim büyüklüğüne işaret eden birkaç nokta var. İnşallah onları okuyacağız bu akşam. Yani Kur'an-ı Kerim öyle bir kitap ki diğer kitapları içine kapsayan bir kitap. Nasıl bir kitap? Örneğin Tevrat, İncil, Zebur gibi kitaplar belirli sürede inmiş ilahi kitaplar ve belirli bir kavme inmiş, bir millete inmiş. Ancak Kur'an-ı Kerim 610 yılından ta kıyamete kadar geçen bütün zamanı kapsıyor. Zaman sınırlaması yok. Ve bütün milletleri kapsıyor, bütün insanları. Yani önceki kitaplar, peygamberler, Yahudilere peygamberler gelmiş, işte efendim Hristiyanlara gelmiş. Hani böyle milletlere farklı peygamberler gelmiş. Topluluğa gelmiş, kavme gelmiş. Semud kavmine gelmiş, Ad kavmine gelmiş. Ama Kur'an-ı Kerim öyle değil. Bütün insanlara gelmiş. Yani sadece Türkiye'ye değil, Arabistan'a, İngiltere'ye, Fransa'ya, dünyanın bütün coğrafyası nedir? Kur'an-ı Kerim her yere yollanmış. Aynı kitap. Tek bir kitap geçerli. O yüzden Kur'an-ı Kerim diğer kitaplara göre daha şamil bir kitap. Daha umumi bir kitap. Ve diğerleri içine kapsayan bir kitap. Kur'an-ı Kerim. Şimdi bu akşam işte onun böyle büyüklüğünü anlatan birkaç nokta okuyacağız. Çok güzel mevzular var, inşallah okuyalım bir.
Fakat en evvel bu kitap bizim Halık'ımızın kitabı olduğunu ispat etmek lazımdır diye taharriye başladı. Bu seyyah bu zamanda bulunduğu münasebetiyle en evvel manevi i'caz-ı Kur'ani'nin lemaları olan Risale-i Nur'a baktı ve onun 130 risaleleri Ayat-ı Furkaniye'nin nükteleri ve ışıkları ve esaslı tefsirleri olduğunu gördü. Bakınız bu Risale-i eserleri de Kur'an-ı Kerim'in bir nevi tercümesidir bunlar. Tamamıyla tercümesidir ama bir kısmını, tabi bütün ayetleri almıyor ve izahlı tercümesidir. Diğer tercümelerde, meallerde göremeyeceğiniz bir tercüme. Misallerle, hakikatlerle böyle ne yapmış? Temsillerle Kur'an'a ışık olmuş böyle. Açıklamaya çalışmış. Ve Risale-i Nur bu kadar muannit ve mülhit bir asırda her tarafa hakaik-ı Kur'aniyeyi mücahid haline neşrettiği halde karşısına kimse çıkamadığından ispat eder ki onun üstadı ve menbaı ve merci ve güneşi olan Kur'an semavidir, beşer kelamı değildir. Fil vakası var. Hazreti Peygamber'in doğumundan sonra 52 gün önce, estağfurullah 52 gün önce oluyor. Fil vakasında işte Ebrehe ve ordusu Kabe'yi yıkmak istiyorlar. O dönemde herhalde Ebu Talib'e gelip diyor da Hazreti Peygamber dedesine gelip diyorlar, Abdülmuttalib'e diyorlar ki işte efendim Kabe'yi yıkmaya niyetleri var bunların. Acaba ne yapmak lazım? Engel olmak gerekiyor soruyor. O da diyor ki Kabe'yi ancak onun sahibi korur diyor. Kabe'yi onun sahibi korur. Neticede bakın o fil vakasında da o Ebrehe ordusunda onlar hep orada ne oluyor? Mağlup oluyorlar. Kabe'yi yıkamıyorlar. Filleri Kabe üzerine götür yolluyorlar. Fil Kabe'ye kadar gidiyor, geri dönüyor oradan. Asla ileri gitmiyor.
Kuşlar.
Evet, Ebabil kuşları geliyor.
Sonra geliyor.
Evet, ayette de geçiyor ya. Aynı şekilde Kur'an-ı Kerim de böyle. Ayette geçiyor. Hicr suresinde ayette geçiyor. İnna nahnu nazzalna zikra ve inna lehu lehafizun diyor ayette. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak öyle buyuruyor. O Kur'an'ı biz indirdik. Muhakkak onu biz koruyacağız diyor ayette. Demek ki Kur'an direkt Cenab-ı Hakk'a bağlı. Onun korunmasını Cenab-ı Hak yapıyor. Bakınız aradan yıllar geçmiş, asırlar geçmiş. Hiçbir tane kelimesinde, harfinde oynama yok. Kimse değiştirememiş. Ve Kur'an-ı Kerim İlk indiği ayetlere bakıyorsunuz Bakara suresinde. Cenab-ı Hak meydan okuyor ayetlerde. Münkirlere, kafirlere aleykümselam. Hadi bakalım Kur'an'a bir nazire getirin, bir benzer kitap yazın. Bir benzerini yazamazsınız. Bari bir suresini yazın diyor. Bir büyük sure olmasın, küçük bir sure yazın diyor. Madem orada bir benzer yazamadınız diyor, hiç olmazsa bir ayetine bir benzer yazın diyor. Hiçbir şekilde o dönemde bakıyorsunuz Kur'an'a hiçbir şekilde böyle benzer ayetler öne sürememişler. Üstad der ki onlar mukabele bir huruf, yani onlar Kur'an'a bir huruf yazamadılar. Ne yaptılar? Mukabele bir suyufa, yani kılıçla mücadeleye, savaşmaya mecbur oldular. Muharebeyi bir suyufa mecbur oldular. Evet. Ve zaten biliyorsunuz Bedir Savaşı, Uhud Savaşı devam ediyor. Savaşlar çıkıyor. Evet. Hatta Risale-i Nur'un yüzler hüccetlerinden bir tek hücceti Kur'an'ı olan 25. söz ile 19. mektubun ahiri Kur'an'ın 40 vecihle mucize olduğunu öyle ispat etmiş ki kim görmüşse değil tenkit ve itiraz etmek, belki ispatlarına hayran olmuş, takdir ederek çok sena etmiş. Her neyse Kur'an'ın vec-i i'cazını ve hak kelamullah olduğunu ispat etmek cihetini Risale-i Nur'a havale ederek yalnız kısa bir işaretle büyüklüğünü gösteren birkaç noktaya dikkat etti. Özellikle bu okuduğumuz 25. söz, önceki kısımlar ve sonrası 40 vecihle Kur'an'ın mucize olduğunu ispat ediyor. İşte halavetini dile getirmiş, de gençliğini, şebabetini dile getirmiş, efendim kolay anlaşılırlığını anlatmış ve burada hep bir dünya veçesine dikkat ediyor. Burada da biz şimdi birkaç nokta okuyacağız. Birinci nokta, nasıl ki Kur'an bütün mucizatıyla ve hakkaniyetine delil olan bütün hakaikıyla Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın bir mucizesidir. Hazreti Peygamber Efendimiz'in getirdiği en büyük mucize nedir? Kur'an-ı Kerim'dir. En birinci mucize budur. Öyle de Muhammed Aleyhisselatu Vesselam da bütün mucizatıyla ve delail nübüvvetiyle ve kemalat-ı ilmiyesiyle Kur'an'ın bir mucizesidir ve Kur'an kelamullah olduğuna bir hüccet-i katasıdır. Sanki burada bir nevi şöyle oluyor. Hazreti Peygamber Kur'an'a delil, Kur'an da Hazreti Peygamber'e delil oluyormuş gibi oluyor. Ya da şöyle diyelim.
Kur'an'da ne varsa Hazreti Peygamber'de vardır. Hazreti Peygamber'de ne varsa Kur'an-ı Kerim'de vardır. Nitekim öyle değil mi? Sahabe efendilerimiz Hazreti Ayşe validemize sorup diyorlar ki ey Allah'ın Resulü'nün eşi, Hazreti Peygamber'in ahlakı nasıl idi soruyorlar. Yani Hazreti Peygamber nasıl bir insandı? Ahlakı nasıl diye soruyorlar. Hazreti Ayşe validemiz diyor ki siz hiç Kur'an-ı Kerim okumuyor musunuz diyor. Zira Hazreti Peygamber'in ahlakı Kur'an ahlakıydı. Bu ne demektir? Kur'an'da ne varsa Hazreti Peygamber'de vardır. Onu artık hayatında böyle tatbik etmiş. Hayatına geçirmiş, yaşamış. Zaten en birinci maksat bu olmalı Kur'an-ı Kerim'de. Okumak doğru, okumayı öğreneceğiz. Kur'an-ı Kerim'den her gün dersimizi alacağız. <coughs> Ama bir de Kur'an'ın hakikatlarını, esasatlarını, derslerini hayatımıza yansıtmamız gerekiyor. Aslında bizim en büyük sorumuz burada başlıyor. İnsanların geneli Kur'an-ı Kerim okumayı biliyor ya da okur Kur'an-ı Kerim ama okur ama o Kur'an-ı Kerim'in düsturlarını, derslerini, hakikatlerini hayatımıza tatbik etmekte sıkıntı yaşıyoruz. Bugün abimizle gelirken de aynı şeyi konuştuk. İlim ile amel dengesi sağlamamız çok maalesef çok böyle zayıfız o noktada. Herkes biliyor, çoğu insan biliyor ama icraat ya da ilimden işte efendim amele geçmek yok. Fiiliyatımız çok zayıf. Herkes biliyor namazın farz olduğunu ama ya da herkes Kur'an'ın mucize bir kitap olduğunu biliyor ama okumakta tembellik çekiyoruz. Veyahut da onun emirlerini hayatımıza geçirmekte. Asıl amaç o Kur'an'ı okumak doğru. Bir de o Kur'an'ın ahlakıyla ahlaklanmak bambaşka bir şey. Kur'an'ın ahlakıyla ahlaklanmak. Evet. İkinci nokta, Kur'an bu dünyada öyle nurani ve saadetli ve hakikatli bir surette bir tebdili hayat-ı içtimaiye ile beraber insanların hem nefislerinde, hem kalplerinde, hem ruhlarında, hem akıllarında, hem hayat-ı şahsiyelerinde, hem hayat-ı içtimaiyelerinde, hem hayat-ı siyasiyelerinde öyle bir inkılap yapmış ve idame etmiş ve idare etmiş ki 14 asır müddetinde her dakikada 6666 ayetleri kemal-i ihtiramla hiç olmazsa 100 milyondan ziyade insanların dilleriyle okunuyor ve insanları terbiye ve nefislerini tezkiye ve kalplerini tasfiye ediyor. Nitekim öyle değil mi? Kur'an-ı Kerim insanın böyle kalbinde, ruhunda, aklında Tabiri caizse tam bir ameliyat cerrahi yapıyor. Ameliyat yapıyor. Manevi bir ameliyat gibi. Şimdi bir yere gidiyoruz Kur'an-ı Kerim dinlemeye. Herkes oraya geliyor. Kur'an-ı Kerim dinliyor. Kur'an'dan sonra ne oluyor? Bir rahatlama oluyor değil mi? İnsan bir huzura eriyor. Düşünün, Kur'an-ı Kerim'i dinlemek bile insanı ne yapıyor? Rahatlatıyor. Okumak bile ne yapıyor? İnsanın kalbinde, ruhunda bir rahatlamaya vesile oluyor. Peki biz Kur'an'ın emirlerini hayatımızda tatbik etsek o zaman nur ala nur olur değil mi? Herhalde. Şimdi burada dedi ki insan nefislerinde, kalplerinde, akıllarında böyle tasfiye, tezkiye ediyor. Bununla ilgili çok güzel bir örnek anlatmışım, yine yeri geldi anlatmak lazım. Hazreti Ömer misali. Hazreti Ömer Hazreti Peygamber'i öldürmek için yola çıkıyor. Yolda bir arkadaşa denk geliyor, gizli bir Müslüman kendisi. Ey Ömer, nereye gidiyorsun diyor. Orada diyor ki kardeşi kardeşe düşüren Muhammed'i öldürmeye gidiyorum diyor. Sen diyor bırak Muhammed'i diyor. Önce sen kendi kız kardeşinle eniştene sahip çık. Kız kardeşinle enişten Müslüman olmuş diyor. Doğru söylüyorsun diyor. Ben önce onları öldüreyim. Zaten Muhammed'i öldüreceğim, onu da öldürürüm giderken diyor. Ve yolunu değiştiriyor. Kız kardeşinin evine gidiyor. Kız kardeşinin evine gittiğinde bakıyor ki eniştesiyle kız kardeşi Taha suresini okuyorlar. Hazreti Ömer hışımla içeri girince bunlar hemen ayetleri kaldırıyor, saklıyorlar. İşte zoraki ayetleri istiyor, onları dövüyor orada. Ayetleri dinliyor. Bana okuyun bu ayetleri diyor. Ve kalbi yumuşuyor. İnanın Kur'an kalpleri yumuşatıyor, insafa geliyor. Beni Muhammed'e götürün diyor. Ve Hazreti Peygamber yanına giderek Müslüman oluyor Hazreti Ömer. Bakınız nereden nereye? Hazreti Peygamber'i öldürmek için yola çıkan birisi Kur'an'ın birkaç ayetini dinliyor. Okuduktan sonra ne oluyor? Yönünü değiştirip Müslüman olmaya gidiyor. Veyahut da yine Hazreti Ömer Müslüman olmadan önce kendi kızını diri diri toprağa gömmüş birisi, öldürüyor. Çünkü o dönemde kız çocukları utançlık ve sebebiydi. Yani kız çocuğu sahibi olmak bir utanç duyma sebebi oluyordu. Herkes çocukları büyüyünce ne yapıyor? Kızlarını gidip öldürüyorlardı, gömüyorlardı toprağa diri diri. Hazreti Ömer de Müslüman olmadan önce cahiliye devrinde kendi kız çocuğunu diri diri toprağa gömmüş birisi. Hazreti Ömer der ki, İslamiyet'ten önceki bir halime düşünür ağlarım der. Bir halime bakar gülerim der. Ağladığım halim ise kendi kızımı diri diri toprağa gömdüm der. Bu halimi düşündükçe, aklıma geldikçe bu durum ağlarım der. Güldüğüm halim ise şudur der.
İlah diye, Tanrı diye, Allah diye taptığımız putlarımız vardı diyor. Bu putlarımızı biz helvana yapardık diyor. Daha sonra acıktığımız zaman da bu putları yerdik diyor. Yani işte bakın böyle bir inanış var. Yani cahiliyede böyle bir şey. Helvadan ilahlar yapıyor, ona tapıyor. Acıktığı zaman ilahını yiyor. Bu halime gülerdim diyor. Ağladığım halim diyor. Kızımı gömmem, öldürmem diyor. Güldüğüm halim ise diyor, İlah diye taptığımız varlıkları sonra yememizdir diyor. Evet. Evet. İnsanları terbiye ve nefislerini tezkiye ve kalplerini tasfiye ediyor. Ruhlara inkişaf ve terakki ve akıllara istikamet ve nur, hayata hayat ve saadet veriyor. Elbette böyle bir kitabın misli yoktur. Harikadır, fevkaladedir, mucizedir. Yani Kur'an'ın mucize olması, bakınız öyle bir kitap ki, şimdi İstanbul öyle programlar oluyor. Yabancılar geliyor. İstanbul'da Kur'an-ı Kerim okunuyor. Yani gidiyorsunuz Eyüpçi'ye, Eminönü Camisi'ne, Sultanahmet Camisi'ne. Orada böyle turistler Kur'an-ı Kerim'i oturarak dinliyorlar. Onların o Kur'an-ı Kerim okunması, ayetler çok hoşlarına gidiyor. Çünkü Kur'an'ın ayetleri manasını bilin veya bilmeyin. Müslüman olun veya olmayın fark etmez. İnsanı etkiliyor. Okunuşunda bile bir ayrı bir tatlılık var. Etkiliyor insanı. Bakınız Hazreti Peygamber Efendimiz Kabe'de namaz kıldırırken müşrikler Hazreti Peygamber'i dinlemeye gidiyor namaz kıldırırken. Bakın inanmıyorlar Hazreti Peygamber'e. İman etmiyorlar ama Kur'an'ın o sözleri o kadar güzel ki, Kur'an'ın ayetleri o kadar güzel ki, o kadar çok etkileyici ki müşrikler bile Hazreti Peygamber'i dinlemeye gidiyorlar Kur'an-ı Kerim okurken namazda. İnanmadıkları halde. Ve kendini uyarıyor. Diyor ki öyle ki böyle gizli gizli dinliyorlar Kur'an-ı Kerim okunmasını. Ve kendini uyarıyor. Diyor ya biz bu adama inanmıyoruz. Bir de gelip burada dinliyoruz. Bir daha gelmeyelim diyorlar. Sonra bir daha geliyorlar. Kur'an'ın böyle bir özelliği var. Okunduğu zaman inansın veya inanmasın, İnsanların kalplerinde, ruhlarında, akıllarında bir inkişaf, bir ferahlama yapıyor. Meydana getiriyor. Evet. Üçüncü nokta. Kur'an o asırdan ta şimdiye kadar, bakınız 610 yılında ilk vahiy iniyor. Yıl 2014. Öyle bir belagat göstermiş ki Kabe'nin duvarında altınla yazılan en meşhur ediplerin Muallakat-ı Seb'a namıyla şöhret şiar kasidelerini o dereceye indirdi ki Lebid'in kızı babasının kasidesini Kabe'den indirirken demiş, ayata karşı bunun kıymeti kalmadı. İslamiyet'ten önce cahiliye devrinde Arabistan'da şöyle bir adet var. İşte her yıl panayırlar düzenleniyor, şölenler düzenleniyor. Bu şölenlerde o katılan kabilelerin şairleri yarışıyor, şiirler okuyorlar. Ve orada birinci seçiyorlar, birkaç kişi seçiyorlar, birincileri seçiyorlar. Ve o birinci olan şairin 7 tane şiirini Kabe'nin duvarına asıyorlar. Bakınız şunu bilmek lazım. Kabe İslamiyet'ten önce de kutsal kabul ediliyor. Cahiliye devrinde de hani mübarek olarak kabul ediliyor. Hem ticaret şehri Mekke hem de kutsal kabul ediliyor. Çünkü niye? Kabe'de 360'tan fazla put var. Yine Kabe kutsal bir yer. Orada Kabe'nin etrafında panayırlar yapılıyor. Panayırlarda şairler yarışıyor, şiirler okuyorlar. Ve orada birinci olan şairin 7 tane şiirini Kabe'nin duvarına asıyorlar. İşte bunlardan bir tanesi var. Lebit diye birisi. Onun kızı Kur'an'ın ayetleri indikten sonra babasının şiirlerini Kabe'ye indiriyor, duvardan indiriyor. Diyorlar sen bunu niye indiriyorsun? Ona diyor ki ayata karşı, inen bu ayetlere karşı bunun hiçbir değeri kalmadı diyor. Gerçekten de öyle. Kur'an-ı Kerim o kadar etkileyici ki. Çok etkileyici. Yani Müslüman olsun veya olmasın fark etmez. Belagatlı bir kitap. Beli, eşsiz. Bakın burada başka bir örnek daha var ama onun için şunu söylemek istiyorum. İslamiyet önceki Arap Yarımadası'nda şairlik, böyle hitabet, şiir çok önemli. İki tane ülke savaş yapacak, yani iki tane kavim savaş yapacak. Önce şairler şiirlerle mücadele ediyor, atışıyorlar. Daha sonra ordular savaşıyor. Bir tane şairin sözüyle savaş bile çıkabiliyor. Bakın bu tip, bakın bu kadar böyle hitabetin, şiirin önemli görüldüğü bir yerde Kur'an-ı Kerim bakıyorsunuz ki bu insanlar arasında çok etkileyici, çok etkileniyor onlar yani Kur'an'dan. <coughs> Evet. Hem bedevi bir edip Festa' bima tu'mer ayeti okunurken işittiği vakit secdeye kapanmış. Bakın. Bedevi bir edip, bir şair. Bu ayet okunuyor. Festa' bima tu'mer, yani sana anlatılanları, sana emredilenleri açıkla anlat. Ama öyle anlat ki apaçık anlat. Çatlatırcasına anlat. Festa' bima tu'mer diyor.
Ona dediler, bu şahıs bu ayeti duyup hemen secdeye gidiyor. Sen Müslüman mı oldun? Dedi yok. Ben bu ayetin belagatına secde ettim. Bakınız bir tane şair Festa' bimâ tu'mer ayetini duyuyor. Direkt secdeye gidiyor. Diyor sen Müslüman mı oldun? Hayır. Ben Müslüman olmadım. Ama nedir? Bu ayetin belagatına, etkileyiciliğine, i'cazına, eşsiz anlatımına ne yaptım? Secde ediyorum diyor. O kadar beli anlatıyor. Hem ilmi belagatın dahilerinden Abdülkahire Cürcani ve Sekkaki ve Zemahşeri gibi binler dahi imamlar ve mütefennin edipler icma ve ittifakla karar vermişler ki Kur'an'ın belagatı takat-ı beşerin fevkindedir, yetişilmez. Burası yine bu Abdülkahire Cürcani, Sekkaki, Zemahşeri gibi insanlar müfessir kişiler. Bunların tefsirleri var. Ve öyle bir iki cilt değil, onlarca cilt yazılmış. Ciltleri var ve bunlar diyorlar ki Kur'an'ın belagatı insanların, beşerin, takat-ı beşerin fevkindedir. Yani insanların böyle zihinlerinin üstündedir. Zaten öyle meydan okuyor Kur'an-ı Kerim ilk çıktığı zaman ayetlere geçiyor işte. Hadi bakalım Kur'an'a bir benzer bir kitabını yazın. Aynı şey. Bir benzer sure getirin. Ya da küçük bir suresine örnek gösterin. Benzerini yazın. Madem yapamıyorsunuz bari nedir? Küçük bir suresini yazın diyor. Küçük bir ayetine bir benzer yazın. Ya da tek başınıza yazmayın. Bütün edipler gelsin diyor. Ayetle devam ediyor. Eskiler gelsin. Bütün edipleriniz gelsin. Ölmüş olanlar da toplansın diyor. Kur'an'a bir benzerini yapamadı ve yapamayacaklardı inşallah. Ahirete kadar. Hem o zamandan beri mütemadiyen meydan-ı muarazaya davet edip mağrur ve enaniyetli ediplerin ve belilerin damarlarına dokundurup gururlarını kıracak bir tarza der. Ya bir tek surenin mislini getiriniz veyahut dünyada ve ahirette helaket ve zilleti kabul ediniz diye ilan ettiği halde o asrın muannit belileri bir tek surenin mislini getirmekle kısa bir yol olan muarazayı bırakıp uzun yol olan ve can ve mallarını tehlikeye atan muharebe yolunu ihtiyar etmeleri ispat eder ki o kısa yolda gitmek mümkün değildir diye devam ediyor. Şimdi bırakalım. Biz Kur'an kursunda okurken bizim hocamız hep derdi bize. Her kim Kur'an'a sarılırsa Kur'an onu yüceltir derdi. Her kim de Kur'an'dan yüz çevirirse Kur'an onu alçaltır derdi. Bizler günlük derslerimizde hiç olmazsa Kur'an'dan her gün dersimizi almamız gerekiyor. Hiç olmazsa bir sayfa, iki sayfa Kur'an-ı Kerim her gün okumamız gerekiyor.
Kur'an-ı Kerim okumayı bilmeyenler hiç olmazsa böyle ayetlere baksın, yüzüne baksın, parmaklarıyla oynayıp baksın, böyle gezdirsin. O bile sevap yani. 3 tane şey yüzüne bakmak sevaptır. 1, annenin yüzüne bakmak sevaptır. 2, Kabe'ye bakmak. 3, Kur'an'ın sayfalarına bakmak. Yani Kur'an-ı Kerim okumayı bilmiyorsak bile ne yapalım? Açalım. Hiç olmazsa parmak şöyle gezdirelim parmaklarımızla. O bile insan ne yapar? Sevaptır. Hiç olmazsa bu şekilde Kur'an'la bir intisabımız olsun, bağımız olsun, bir rabıtamız olsun. Yani Müslüman, bu kitap başkasına inmedi, Müslümanlara indi, bize indi. Kur'an-ı Kerim okumayı bilmemiz gerekiyor. Öğrenmemiz lazım. Ben öğrenemem diye bir şey yok. Herkes her şeyi öğreniyor vallahi. İnanın, istediğimiz zaman her şeyi öğreniyoruz. Mümkün mertebe Kur'an'la hiç olmazsa her gün okumamız gerekiyor. Kur'an'dan manevi dersimizi almamız lazım. Öbür türlü bir şeyler bir yarım kalıyor. Sadece 5 vakit namaz kılmakla her şey olmuyor. Tek başına namaz kılmak yetmiyor. Çünkü sürekli böyle dışarıda günahlar, alemimiz dağılıyor. Ama bu okunan Kur'an-ı Kerim inşallah bizim kalbimizde, ruhumuzda, aklımızda bir tasfiye, tezkiye, bir temizlik yapıyor. Gerçekten de değil mi öyle? Ki, abi öyle.
Şarja bağlıyoruz gerçekten.
Gerçekten de öyle ya. Yani şarj oluyorsunuz, doluyorsunuz. Ama öbür türlü hep cepten yiyorsunuz sürekli. Zaten cepte bir şey yok. Yani hep günah, hasenat gidiyor. Evet. Şimdi bırakalım. Yine devam edeceğiz inşallah. Allah rızası için El Fatiha. Errahmanirrahim. Maliki. Amin.